Galatasaray'ın UEFA organizasyonundaki son maçı, bu yılın yirmi iki Şubat'ında Sparta Prag'a karşıydı. O zaman da Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi elemelerinde erken elenmeyle sonuçlanan dört birlik bir mağlubiyet yaşadı. Maçın sonunda, iki takım arasında gerilim yaşandı ve Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk, kırmızı kart gördü. UEFA daha sonra Okan Buruk'a iki maçlık bir ceza verdi. Galatasaray, U E F A'nın kararına itiraz etti, ancak U E F A'nın açıklamasına göre, bu ceza onaylandı. U E F A'nın açıklaması şu sözleri içeriyordu. A Galatasaray'ın sunduğu itiraz reddedildi. Sonuç olarak, yirmi Mart iki bin yirmi dörtte UEFA Etik ve Disiplin Kurulu tarafından alınan karar onaylandı. Bunun sonucunda, Okan Buruk, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk iki maçında yer almayacak.